Saç bakımı tavsiyesi kimden alınmaz biliyor musunuz? Ya saçlarında hiç boya olmayan insandan alınmaz ya da <laughs> uçları çatal çatal olmuş. Ama hala tavsiye satan bir insandan alınmaz. Açık ve net. Şimdi size hem birazcık üzecek hem de gerçekleri konuşacağım bir video çekmiş olacağım burada. Gelin bence başa dönelim. Saçlarınızın boya kartelasında numarası 3, 4, 5. Saçlarınızı ne kadar açarsanız, yani bu dediğim 10, 11, 12 tonlarına kadar açılırsa yıpranma o kadar artacaktır. Benim tavsiyem ilk başta saçlarını yavaş yavaş açman. Madem taktın kafaya platin olacağım, yavaş yavaş. Önemli olan bu. Saç kaybını göze almak zorundasın çünkü böyle bir şey gerçekten var. Saçın gidecek. Tamam ya, ben yavaş yavaş açtım, saçımı da kaybettim, kestirdim. Bundan sonra daha bakımlı görünmesini istiyorum diyorsan şunları kullan. Bana bir maske öner diyorsan Davines'in No No serisini öneriyorum. Bana bir şampuan öner, saçlarımın dökülmesini azaltsın. Biraz da hacim istiyorum ve tabii ki de doğal içerikte olsun diyorsan Swisoderm. Kimsenin neden tavsiye etmediğini anlamadığım ürünlerden bir tanesi de Husk. Sanırım marketlerde bulabileceğiniz en güzel şampuan. Bunu kullandığımda, saçıma fön çektiğimde saçlarım pürüzsüz oluyor. Saçımı kestirdim ve ben uzun saç kadınıyım diyorsan kesinlikle rutinine koyman gereken bir ürün HC. Yazın denizin yıpranmasını tek önleyebilen şey bu Yves Rocher'in hangisi ağır olan bir kremi bu. O kadar güzel ki kokusu olsun, yapısı olsun, sadece çok sürme, saçını biraz yağlandırır. Saçım yıpranmadıysa sırf bu yüzdendir. Saçıma o son dokunuşu yapsın bir ürün. Artık evden çıktığımda da kuaförden çıkmışım gibi gözüksün istiyorsan Davines'in bu yağı. O parlaklığı, son dokunuşu, ağırlaştırmaması, kokusu, verdiği hissiyatı <laughs> o kadar güzel ki memnun kalacağınızı düşünüyorum. Benim saç favorilerim bunlar. Saçını açtırdıysan bir şekilde yoğun bakıma maruz bırakmak zorundasın. Çünkü sarı saç bakımsızsa çok kötü ve çok kalitesiz duruyor. Sarı zaten pahalı bir şeydir arkadaşlar. Sarı <laughs> zenginliktir. Sarı paranı al, benim paramı al der. O yüzden bunları da size gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum.